Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Bugün kuzenim yok. Tek başıma oyn- oynuyorum arkadaşlar. Hayatta kalmadayım şu an. Evim hayatta kalmada yaptım. Arkadaşlar chest'te öyle bir şeyler var ki size göstereceğim. Mağaradan buldum. Bekleyin, neredeydi o mağara ya? Benim bir tane düştüğüm mağara vardı. Girer girmez gösteriyorum da. Neyse kalsın arkadaşlar. Aa buraya. Tamam. İşte arkadaşlar şuradaydı tam. Orada şeye bir düştüm. Kaldım arkadaşlar, zor çıktım. Orada buldum chest'te şeyleri. Bakın chest diyorum ya. Şey sandıkta. Bunlar arkadaşlar. Bunları o yerden buldum. Diğerlerini zaten kendim yaptım. Acıktım ya ben. Bakın arkadaşlar. Neyse biz şey işimize gücümüze bakalım. Şöyle. Bu ağacı almıştım arkadaşlar. Da şeyi yok. Odun. Al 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 al. Arkadaşlar bunda şeyle savaşacağız. Zombiyle. Mağaraya gir mağaraya gireceğiz. Evimizi de büyüteceğiz. Oo, yağmur da yağıyor ya. Zombiler gelir yani. Arkadaşlar şey çok kötü oluyor ya. Creeper'la neydi o? Ee, iskelet iskelet. Onlar akşamları çok kötü oluyor. Okla vurdukları için. Aa koyun. Koyun al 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 al. Öldür. Öldür. Oh. Şimdi eve gidelim bir arkadaşlar. Hem acıktım hem yağmur yağıyor. Yağmurdan şey olmaz aslında da. Olsun. Evi arkadaşlar ilk önce ben şu, buraya yapmıştım. Burada da sığınıyordum böyle. Buraya, burada kapı vardı. Sonra en sonunda geldim. Zombiler gitti. Zombi vardı o zaman. Şöyle her yeri kapattım. Ondan sonra da burada böyle kaldı. Yanında da şey var, mağara. Bakın arkadaşlar buradan da içini gö- görebiliyoruz. İyi bence ev ya.
Buradan bakalım bir şeyler yapabiliyoruz mu? Bunlar var. Şundan. Oo, üç tane. Beyaz lazım. Bundan da bu kadar. Arkadaşlar bundan yeni geldi. Bundan bu kadar lazım. Bunlar. Oo. Şu, şunu yapabilirim aslında ya. Arkadaşlar yapabilirim bence. Ama yok. Şey, şu ortadaki var ya ocak. O şey onda daha çok yapılıyor her şey. Biz buradan bir odun kasalım. Böyle ay, odun yok. Ne odunu ya? Bunlardan alalım. Şundan bir tane kaldı. Merdiven yapalım. Çünkü oraya merdiven koymak istiyorum. Çok aldım ya. Şundan da alalım. Kapat. Şimdi arkadaşlar şuraya merdivenimizi koyalım. Ev yavaş yavaş büyüyecek. Ama ya bir yerleri kız, kırmamız gerekiyor da. Bu ne ya? Hii. Ay arkadaşlar yanlış bir şey yaptık. Şey yapalım o zaman. Neydi? Toprak koyalım. Ondan sonra bekleyin. Burayı kıracağım arkadaşlar. Sonra bunları da kıracağım. Oo, ne kadar az kalmış bu ya. Bunları kır. Bir tane daha. Tamamdır. Şimdi toprağı kıracağım. Kır. Kır. Anam buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya şunları koyacağım. Allah. Koy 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 koy. Tamamdır. Kılıç. Tamam. İyi bence arkadaşlar ya. Oo, şimşek çakıyor. Dur uyuyalım da. Sabah olsun hemen. Hadi. Yanımızda da ateş yanıyor. Yeni oluşum noktaları noktası. Şimdi çıkalım bakalım. Zombiler yanıyor mu ki şu an? Aha. Gördüm. Ne haber? O yanmıyor. Seni bu niye onu aldın şimdi onu? Niye onu aldın şimdi onu? Çok acayip bir cümle oldu. Ne haber inek? Öldüreyim dur. Ha. Arkadaşlar bunlar tükürüyor. Gerçekte de tükürmeyeceksin sakın. Bak tükür. Tükürme.
Evet, şunları alıp da şey yapılıyor. Ne kadar şey dedim ya. Neydi onlar? Üst müst yapılıyor. Şu an kask yapabilirim belki. Oy. Şimdi arkadaşlar şeye gideceğim. Şu koyunları öldürmeye. Oğlum ben ne diyorum? Acıkmışım ya. Bir hemen gece olsa. Dur şey. Neydi o? Sa- savaşsak zombilerle. Al. Oo, bu bitti. Bu. Öldür öldür öldür. Dur dur. Koyun. Sen de çek gel. Çok iyi. Oha. Bit öldürüyorum öldürüyorum bitmiyor. Bunu da öldürelim. Gidelim. Ama bu ne ya? Bu nasıl oldu ya? Böyle. Hepsi dökülmüş. Aa, benim koyduğum ağaç mı bu? Ana! Arkadaşlar kırılmış. Dur o zaman bunu da kıralım da. Ha. Herhalde bu şey, bu videoda arkadaşlar savaşamayacağız. Alalım alalım. Bir daha kıralım. Oha. Daha varmış. Evet. Gidebiliriz. Evde şimdi bir şeyler koyayım. Ne yapabilirim? Ay chest'e niye gittim? Aa, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bu altınlarla ben ne yapabilirim? Evet arkadaşlar. Bu altınlarla ben bir kılıç falan yapıp bir şeyler yapabilirim. Şundan bir tane de şundan. Oy arkadaşlar. Hemen hemen. Ama altını bitti. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Acıktım bu arada ya. Evet. Bunlar var. Bir şey yapayım ya. Bundan. Au. Ama on yedi tane. Tamam. Hemen bir ok yapıyoruz. Şunları buraya alayım. Bunları böyle ve böyle. Tamamdır.
Şimdi de burada ok. Ya şey, bunu mu yapsak ki ya? Bundan yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Sonra bundan yine. Balık tutarız arkadaşlar. Hadi balık tutmaya gidelim şimdi. Hop. Koş koş koş. Burada arkadaşlar su zombisi de var. Ona yakalanmazsak iyi. Balıklar burada. Evet. Onları alalım hemen. Bunları. Buraya. Tamam. Haydi bakayım gel gelirsin inşallah. Hadi. Bekliyoruz arkadaşlar. Aa, geliyor. Hop. Hop bile aldım. İki balık mı aldım ya ben? Harbi. İki balık geldi herhalde. Hadi neredesin? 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 Hala gelmedi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Allah Allah. Niye gelmiyor ya bunlar? Allah Allah. Yanlış yaptık herhalde. Şöyle atalım arkadaşlar. Gelmiyor. Bekleyelim. Hah. Hop bir. Aldık. İki tane daha aldık herhalde. Hop bir. Aldık. Hemen geliyor arkadaşlar. Oha hop. Tamamdır. Bir tane daha yakalayalım. Hemen geliyor arkadaşlar. Hop. Yakaladım. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitireceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri hepinizi seviyorum. Görüşürüz.